6284 nedir? 6284 İstanbul Sözleşmesi denen sapkınlığın gayrimeşru çocuğudur. 6284 televizyon ekranlarında evli kadınlara elhamdülillah komşumdan hamile kaldım dedirten ahlaksızlığın yasal dayanağıdır. 6284 okullardaki başarısız kız öğrencilerin öğretmenleri taciz iftirasıyla tehdit edip yüksek not alarak sınıf geçtikleri istismar yasasıdır. 6284 kadının bir beyanıyla kocayı evden attırarak sevgilisini eve davet eden ahlaksızlığın adıdır. 6284 evladı karşısında babayı, öğrenci karşısında öğretmeni itibarsızlaştıran kanun adıdır. Zina yapan kızını azarlayan babayı evden atan, fuhuşa çanak tutan yasanın adıdır 6284. Kadın askeri lojmanda fuhuş yaparken aldatılan subay eşin silahına el konularak askeri lojmanlardan uzaklaştırılan cinnet yasasının adıdır 6284. 80 yaşındaki dedeleri sokağa atan yasadır. Evden attığı erkeğe araba içinde soğukta dondurarak öldüren merhametsizliğin, vicdansızlığın adıdır. Tartıştığı karısına özür dilerim, seni seviyorum diye mesaj gönderen adamı hapse koyan yasanın adıdır 6284. Terör bölgesinde görev yapan askere 500 kilometre uzaktan bir beyanla hapse attıran yasanın adıdır 6284. 6284 psikolojik şiddet bahanesiyle evinden uzaklaştırılan adamın 50 metre uzaktaki baba evine gitmesinin yasaklandığı yasanın adıdır. 6284 ülkede kadın sığınma evleri olduğu halde engelli dahi olsa erkeği sorgusuz sualsiz sokağa atan vicdansızlığın adıdır. 6284 Türk erkeğini kadınlara ve devlete düşman etmek için düzenlenmiş, iç çatışma çıkarmak için hazırlanmış, pimi çekilmiş bombanın adıdır. Kısaca imamıyla, öğretmeniyle, akademisyeniyle, polisiyle, askeriyle, şanlı Türk ordusuyla Türk erkeğinin onurunu, şerefini, haysiyetini ayaklar altına almayı hedefleyen küresel çetenin şeytani projesidir. Ahlaksızlıktır, vicdansızlıktır. İftira ve fuhuş kanunudur. Tıpkı İstanbul Sözleşmesi gibi geldiği çöplüğe geri gönderilmelidir.